Evet dostlarım, herkese selam, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Bir Ali Osman Yılmaz şiiriyle şiir severlere hitap etmek istiyorum. Şiiri öncelikle sevgili abim Ali Osman Yılmaz, şiir dostlarımıza ve sesimizi duyan herkese olabilecek yeni şiir dostlarına armağan etmiş olayım. Ali Osman abi sevgiyi tarif etmek istiyor. Bakalım Ali Osman abinin yazdığı şiirde sevginin tarifi nasılmış hep birlikte göreceğiz. Bir kabustu, geldi geçti. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Bir rüzgardı geldi geçti. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Yalanmış hep içindeki duygular, sahteymiş demek ki içindeki duygular. İkimiz için söylenen o şarkılar, bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Ağzın yalan söylüyordu, ya gözlerin, mektuba döktüğün o güzel sözlerin, hiçbir anlamı yok muydu yazdığın şiirlerin? Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Aldattın beni, duygularımı sömürdün. Bak ne hale düştüm sen de gördün. Bil ki güzelim beni artık öldürdün. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Belki denk değildi yaşımız. Hani ömür boyu sürecekti aşkımız. Sayende kısa süren sevgimiz. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. İhanet ettin aşkıma, beni öldürdün. Bil ki güzelim canımdan utandırdın. Sevgi uğruna kendimden usandırdın. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Bir rüya kadar kısa sürdü. Sevdiğini söyledi, beni hayata döndürdü. Ağlar iken yüzümü güldürdü. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Geceler hep seninle geçerdi. Şimdi sensiz. Hayatın tadı kalmadı artık sensiz. Kuzular bile melemiyor anasız. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Güller açmıyor artık, hep kurumuş. Aşk adına konuşan diller susmuş. Bir yudum sevdaydı, o da yok olmuş. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. İlkbahar geldi, çimenler yeşerecek. Bilmiyorum artık yüzüm nasıl gülecek. Aşk dergahında bunların hesabı senden sorulacak. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım.
Yaşlar bile akmıyor artık gözümden. Ben dönmedim, sen döndün sözünden. Terk ettin beni, gülücükler eksilmesin yüzünden. Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Artık geceler sırdaşım olacak. Duygularım benliğimle kahrolacak. Biliyorum artık bana dönmeyecek. Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Senden dilenmedim. Onu sen verdin, verdiğin gibi de geri aldın. Söyle be güzelim, sen aşkı ne sandın? Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Yollar uzun da olsa gülüp geçerdik. Yalan mı sevdiğim, aşk yemini ettik. Söylemedin mi hani ölene kadar beraberdik? Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Bulanık sular da bir gün durulacak. Bu kalp daha nasıl onarılacak? Bu aşkın hesabı inan senden sorulacak. Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Saatler on dört. Hatıralar tazeleniyor. Ben gülmüyorum ama herkes gülüyor. İnan ki seninle açan güller soluyor. Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Susuz kalmış bir çiçek kurumuş. Ağaçlar artık meyve vermiyor. Biliyor musun herkes ne diyor? Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Ne yapayım çiçeksiz bahçeyi? Unuttum artık sensiz gülmeyi. Kabul edemedim böyle terk edilmeyi. Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Sensiz günler, saatler ağlıyor. Bir acı ki yüreğimi dağılıyor. Doktorlar çare bulamadı, komşular soruyor. Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. İnsanlar bir kere doğar, bir kere ölür. Sevmek o kadar güzel ki bunu bir alem bilir. Ama ben bir kere doğdum, bin kere öldüm. Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. Sevgi uzun bir yol, ömür kısa. Bu yazdıklarım sana kıssadan bir hisse. Tabii ki insanlar bunu bil bilse, bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım. İnsanları çok sevdim, karşılığını göremedim. Sevgimi verdim, kimseden alamadım. Yaşıyorum sandım, hayata doyamadım. Bu nasıl sevgiydi, ben de anlamadım.
Yıllar sana çok dargınım, yorgunum, hem de çok yorgunum. Yine de içimde sevgi doluyum. Bu nasıl sevgiydi ben de anlamadım. Dostlar, Ali Osman abinin sevgi tarifini birlikte almaya çalıştık. Herkese armağan ederim. Dört sayfalık şiir dostlarım. Zaman zaman şiir kitabını karıştırırken e, dilimden destek almaya çalıştım. Tabii ki onların affolmasını rica ediyorum. Herkese selam, saygılar. Ozan Kaçar.